Ölüm kaygısında yaşanan oranla sınav esnasında yaşanan stresin oranı aynı çıkıyor. Ve hatta ve hatta bazı durumlarda sınavdaki kaygı oranı daha yüksek çıkıyor. Ömer Hocam'la telefonla görüştüğümüzde Ömer Hocam dedi ki Alparslan Hocam dedi, öğrencilere dedi bir program yapacağız. Ömer Hocam dedim, amacımız üzüm mü yemek, bağcıyı mı dövmek? Üzüm yemek. O zaman üzüm yemekse bu programın devamında anne babaları da toplayalım. Anne babalara da bir paylaşımda bulunalım. Çünkü bu saatten sonra öğrencilere vereceğimiz program belli. Ama asıl verilmesi gereken anne babalar, veliler dedim. Velileri programa dahil edelim devamında. Gerçekten yaptığımız iş mükemmel sonuçlar versin dedik. Onun için değerli arkadaşlar, birinci işiniz bugünden itibaren biraz sonra sizlere videolar izlettireceğim. Videoların arasında bol bol konuşacağız. Videoların arasında sizin motivasyonunuzu daha yüksek tutmak için, daha etkili ve güçlü olmanız için verilmesi gereken mesajları vereceğim. Ama ve lakin size buradan söylüyorum. Biraz sonra anne babalarınız geldiğinde onlara da söyleyeceğim. Lütfen bugünden itibaren arayan hala, teyze, emmi, dayı kim varsa, bakkal emmi, muhtar amca, İmam Ahmet emmi kim varsa arıyorlarsa lütfen annemiz telefonu açsın, konuşsun, desin ki ne kızım şu an çok iyi, onun da size selamı var, teşekkür ederim desin, telefonu size uzatmasın arkadaşlar. Ya da sizi aramasınlar. Ya da siz çıkmayın. <laughs> Hangisi ise daha kibar hangisi olacaksa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Ancak şu bir gerçek, biraz önce söyledik. Sınav kaygısı, sınav stresi o kadar güçlü ki. Ancak bu güçlülüğü bu kadar etkileyici kılan ne arkadaşlar? Birincisi bizim yanlış inançlarımız. İkincisi sınava yüklediğimiz anlam. Ne yüklüyoruz sınava? Neyin sınavı bu? Çünkü kafanızda sınava şu anlamı yüklüyorsanız, ben Ayşe, Ayşe için bu bir kişilik sınavı. Eğer Ayşe bu sınavı kazanamazsa işte kötü, iyi değil, tembel, başarısız, işe yaramaz bir kişi olarak adlandırıyorsanız kendinize, otomatikmen bu sınavı da ölüm kalım meselesi haline getiriyoruz.
Ancak şu bir gerçek, sınava girecek arkadaşlarımız bugüne kadar, hemen soralım. İçinizde bugüne kadar hiç ders çalışmayan oldu mu? Hiç soru çözmeyen oldu mu? <laughs> İçinizden bir yiğit çıkacak diye bekliyorum ama espriyle Ömer Hocam da yan yan bakıyor. Ya hocam bizim oraya gelecek de ders çalışmayacak, soru çözmeyecek adam var mı diyor. Tamam mı? Hele <laughs> hele hele ki biz Ömer Hocam'la yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bizzat farklı ortamlarda, farklı organizasyonlarda bir araya geldik ve bizzat sizi gözlemleme şansımız da oldu. Çalışmalarınızı gözlemleme şansımız da oldu. İster Ömer Karaoğlu'nun yüksek temposunda, ister evde otursaydınız, sadece ders çalışsaydınız bile değerli arkadaşlar, eğer çalıştıysanız yaparsınız.